Hayatınız boyunca hiç bir şeyi yapmak isteyip cesaret edemediğiniz ve sonradan yapmak istediğiniz şeyi yapmadığınız için pişmanlık hissettiniz mi? Peki zaman zaman özellikle kalabalık bir ortamdayken kendi fikirlerinizi dile getirmeye çekiniyor musunuz? Eğer bu sorulara cevabınız evetse özgüven eksikliği yaşıyorsunuz demektir. Özgüven eksikliği yaşayan insanlar kendi fikirlerini dile getiremez. Sosyal ortamlara girmekte zorlanır. Kendini sürekli değersiz biriymiş gibi görür ve insanların onu sevmeyeceğini düşünür. Özgüven eksikliği yaşayıp tüm bu sorunlarla hayatınızda karşılaşıyorsanız bunu bir an önce yenmeniz gerekiyor. Çünkü bu düşünce yapıları sizin hayatınızı birebir olarak etkileyerek potansiyelinizi ortaya çıkartmanızı engeller ve bunun sonucunda da başarısız bir hayata mahkum olursunuz. Özgüven eksikliğini ortadan kaldırmadan önce buna sebep olan etkeni bulmanız gerekiyor. Özgüven insanlara doğuştan genetik olarak mı geliyor yoksa sonradan kazanılan ya da kaybedilen bir şey mi? Bunu hiç düşündünüz mü? Yapılan bir araştırmada ikiz bebekler tamamen farklı hayatlar yaşamalarına rağmen yetişkinlik çağına geldiklerinde aşağı yukarı benzer özgüven seviyesine sahip oldukları gözlemlenmiştir. Bu sonuca bakacak olursak insanlara özgüven genetik olarak aktarılıyor. Ama yapılan araştırmalara göre genlerimizin özgüvenimiz üzerindeki etkisi sadece %25 ile %50 arasında. Bu demek oluyor ki ne kadar özgüvenli olacağınızın bir kısmı doğuştan belli oluyor. Ama yetiştirilme biçiminiz, çocukluk yıllarınız ve yaşadığınız olaylar özgüvenli biri olmanızı da özgüvensiz biri olmanızı da sağlayabilir. Genleriniz, çocukluk yıllarınız ve yetiştirilme biçiminiz sizi özgüveni düşük bir insan haline getirse de bunu kendi kendinize tedavi edebilir ve özgüveninizi arttırabilirsiniz. Özgüveninizi bir kere arttırdığınızda yeni şeyler denemeye açık ve ilişkilerinde daha mutlu bir insan olacaksınız. Kısacası hayatınızdaki her alanda daha iyi bir performans göstermeye başlayacaksınız. Bunun için ilk olarak korkularınızın üzerine gidebilmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Hepimiz zaman zaman bazı korkular yaşarız. Özgüveni düşük insanlar kalabalık ortamlarda konuşma yapmaktan, birine duygularını açmaktan ya da herhangi bir şeye karşı hayır diyebilmekten korkar. Buradaki asıl mesele bunlardan korkuyor olmanız ya da olmamanız değil. Korkuyor olmanıza rağmen bu korkunun üzerine ne kadar gidebildiğiniz. Özgüven eksikliği yaşayan insanlar kendi kafalarının içerisinde acaba rezil olur muyum? Benimle dalga geçerler mi? Ya red edilirsem gibi saçma düşüncelerle boğuşurlar. Rezil olmaktan ya da komik duruma düşmekten bu kadar korkup sürekli bunu düşünürsek büyük ihtimalle korktuğumuz başımıza gelir. Çekindiğiniz şey her neyse kendinizi zorlayarak bunu yapmaya çalışın. Bu süreçte iç sesinizin ve duygularınızın kurbanı olmayın. Özgüveninizi arttırabilmek için dikkat etmeniz gereken bir diğer şey de arkadaş çevreniz. Jim Rohn'un popüler teorisine göre Çevrenizde size en yakın olan 5 insanın ortalaması kadar bir hayat yaşarsınız. Kendi çevrenizdeki sürekli vakit geçirdiğiniz en yakın 5 kişiyi düşünün. Muhtemelen bu insanlar ile benzer ekonomik durumlara sahipsinizdir. Benzer hayatlar yaşıyorsunuzdur ve benzer karakterlere sahipsinizdir. Eğer çevrenizdeki insanların hepsi içe kapanık, utangaç ve özgüven problemi yaşayan insanlarsa asla özgüven probleminizi yenemeyebilirsiniz. Sizden daha özgüvenli, atılgan ve girişimci ruhlu insanlar ile vakit geçirirseniz bir süre sonra karakterinizde inanılmaz bir değişim olacaktır. Artık siz de bu insanlar gibi özgüveni yüksek biri olmaya başlayacaksınız. Elbette çevrenizi tümüyle değiştirmiş olsanız bile zaman zaman özgüveninizin düştüğü durumlar olacaktır. Modunuzdan düşüp hiçbir şey yapmaya cesaret edemediğiniz zamanlarda en iyi silahınız geçmiş başarılarınızdır. Gözlerinizi kapatın ve hayatınızda kendinizi en başarılı hissettiğiniz zamanları düşünün. Gerçekten büyük bir özgüven problemi yaşıyorsanız başlangıçta hiçbir zaman başarılı olamadığınızı düşünebilirsiniz. Çünkü muhtemelen kendi başarılarınızı küçümsüyorsunuzdur. Bunun sonucunda da kendinizi daha da değersiz hissetmeniz olası bir durum. Bu yanılgıya kapılmadan küçük ya da büyük tüm başarılarınızı bulmaya çalışın ve bulduktan sonra o başarıyı elde ettiğiniz zamanı gözünüzde canlandırın. O anda hissettiğiniz duyguları, çevredeki insanların size olan tavırlarını, aynı anı tekrar yaşıyormuşsunuz gibi gözünüzde canlandırın. Eğer bunu yaparsanız hissettiğiniz endişe ve korku duygularından arınarak kendinize olan güveninizi arttıracaksınızdır. Videonun başında da belirttiğim gibi özgüvenimiz dış çevreden ve çocukluk yaşamımızdan büyük oranda etkilenir. Ama özgüven eksikliği yaşamanızın en büyük sebebi bunlar değil. Kendinize olan tutumunuz. Birçoğumuz okul yıllarımızdan itibaren kendimizi diğer insanlar ile kıyaslamaya eğilimli oluruz. Çocukluk yıllarımızda arkadaşlarımızın bizimkinden daha iyi bir oyuncakları olursa bunu kıskanır ve biz de aynı oyuncaktan isteriz. Büyüdükçe bu durum bazı insanlar için hiç değişmez. Bu insanların arkadaşları daha iyi bir ev ya da araba aldığında veya daha iyi bir iş bulduğunda hemen kıskanma ve kendini onlarla kıyaslama eğilimine geçerler. Eğer siz de zaman zaman böyle davranışlarda bulunuyorsanız özgüveninizi büyük oranda düşürüyorsunuz demektir. Bu kıyaslamanın sonucunda da büyük ihtimalle kendinizi yetersiz hissetmeye başlar ve kendinize olan özgüveninizi daha da düşürürsünüz. Bu yüzden mümkün olduğunca hiç kimseyle kendinizi kıyaslamayın. Herkesin kendi hayatının başrolünde olduğunu kabul edin ve kendi hayatınızı daha iyi yerlere getirebilmek için çabalayın. Tabii bu başka insanlarla kıyaslama olayını her zaman kendi kendimize yapmayız. Maalesef özellikle ülkemizde ailelerin birçoğu kendi çocuğunu başka çocuklarıyla kıyaslamaya eğilimlidir. Daha çok ufak yaşlarımızdan beri sürekli buna maruz kalırız. Bu ailelerimiz tarafından bize yapılan en büyük yanlışlardan biridir. Belki de sadece Bu yüzden bile özgüven problemi yaşıyor olabilirsiniz. Özgüveninizi arttırmak için yapmanız gereken bir diğer şey de düşüncelerinizi yeniden programlamak. Özgüven eksikliği yaşayanların en büyük sıkıntısı kendi iç sesleridir. Sürekli ya rezil olursam ya beceremezsem gibi düşüncelerle boğuşmaktan aksiyona geçemezler. Burada yapmanız gereken şey olumsuz düşüncelerinizi tespit edip bunları olumluya çevirmek. Örneğin yapacağınız bir sunum için kendinizde yeteri kadar cesareti bulamayıp içinizden ben kesin sunumu düzgün yapamayacağım gibi düşünceler geçiriyorsanız bunu tespit edin. Daha sonra bu sunumu başarılı bir şekilde yaptığınızı gözünüzde canlandırarak aslında o kadar da zor olmadığına kendinizi inandırın. Eğer bunu başarılı bir şekilde yapıp kendinizi inandırabilirseniz özgüveninizin bir anda arttığını hissedeceksiniz. Ve son olarak kendinize olan güveninizi arttırabilmek için dış görünüşünüze dikkat edin. Muhtemelen siz de fark etmişsinizdir. Normale oranla daha özenerek giyindiğinizde kendinizi daha iyi hissedersiniz. Sosyal ortamlarda daha rahat olup özgüvenli davranırsınız. Bu durumu kullanarak özgüveninizi sürekli yüksek tutmak için dış görünüşünüze dikkat etmelisiniz. Dış görünüşten kastım sadece kıyafetleriniz değil. Fiziksel yapınız da kendinize olan güveninizi büyük oranda etkiler. Bu yüzden spor yaparak hem sağlığınızı koruyabilir hem de fit bir vücuta sahip olarak kendinize olan güveninizi arttırabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Özgüven arttırmak için kullandığınız başka yöntemler varsa yorumlar kısmından belirterek diğer insanlara fayda sağlayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.